Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Pati, Pati T V ile beraber numaralı pet takası yapacağız.
Hey.
Yine aynı anda video çekiyoruz.
Ben ilk önce ben numarayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Kaç petim var?
Kaç petim var?
Bir dakika dur. Bakma bakma. Ben sana istek gönderdim. Oradan bakabilirsin. Sen bana istek gönder.
Ee, gelmedi. Tamam. Geldi mi?
Heh, geldi. Tamam. Kaç petim var? Benim yüz otuz üç.
elli bir.
Tamam, sen bana ellinci petini ver. Asla almaz filan deme.
ellinci petim.
Tamam. Hmm, şimdi hadi.
İlk elli bir seçmedin.
elli biri ayıcık falan vardı diye seçmedim.
Evet, ayıcık vardı.
Tamam, söyle. yüz otuz üç petim var.
Hmm, yüz, yüz.
Son son yüz.
<laughs> Azıcık fazla mı oldu azıcık?
Oo. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar ben bir dakika durduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Benimki kalıyor. Yüze kadar nasıl sayacaksan. Kaç tane vardı?
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Ben petlerime bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar burada kim seçti?
Yüzüncü Neon'dan.
Ne ondan?
Kabul ediyor musun? Ay, bir dakika. Kabul ediyor musun takası?
Ee, takası kabul ee, etmiyorum.
Ama hadi dur. Hadi sana bir kıyak geçeceğim. Bunu normalde asla yapmam. Benden bir tane daha efsanevi pet seçebilirsin. Dur, tamam tamam.
Efsaneviden kaç tane var?
bir, iki, üç. Hadi on dört.
on dört mü? Ee, beş.
Ya da numaralı pet takası yapalım. Kabul etmedim, kabul etmedim.
Tamam.
Tamam.
Şimdi de ilk ben söylüyorum. Kaç tane vardı senin?
İlk sen sor. Ha, evet. Tamam. E, yüz otuz üç.
yüz otuz üç. yirmi. Ya da on.
yirmi dedin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam, yirmi.
Tamam. Bak sana domatesi verdim.
<laughs>
Ee, senin kaç petin vardı? elli bir.
bir.
Tamam. Ben senden yirminci petini istiyorum.
yirmi tamam.
Birazcık hızlı lütfen. Videonun uzayınca ekleyemiyorum arkadaşlar.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, Dört tane vardı. Diğerlerini birleştiriyordum.
Hmm, kabul ediyor musun? Benden serçeden bin tane var.
Kabul ediyorum. Serçe, domates.
Çünkü domates. Arkadaşlar domatesin adını veremiyoruz ama domates bizim bir kuzenlerimizden biri. Onun takma adına domates koyduk. Çok tatlı ve şirin biri maşallah.
Evet.
Çünkü bebek. Tamam. Hmm, ben senden... Ay, evet ben söylüyorum.
elli bir tane.
Ben senden kırkıncı petini istiyorum. Hiç düşünmeden şey yaptım.
kırk.
kırk.
Sondan on çıkarayım. Tamam, bir dakika.
Ne verdiğini de söyleme.
dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bu arada arkadaşlar petlerim böyle.
on bir mi? Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu petimi mi istiyordun?
Ben buraları kesiyorum.
onuncu petimi mi istiyordun?
kırk. Ay pardon otuz demiştim.
Tamam.
otuz dedim.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve veriyorum.
Arkadaşlar ben buraları kesiyorum.
Papağan çıktı.
yirmi bir dedim. Ben senden otuz.
yirmi bir dedim de aşağı, aşağıdan çıkardım ya peti.
Ha tamam. Tamam dur.
Ben videodayım.
Ar- e, arkadaşlar yirmi birinci pet falan. Sen hangisini istiyorsun?
Hmm.
Bu arada arkadaşlar bizim petlerimiz gider, biz çok üzülürüz diye bir de çok fazla da petimiz olmadığımızdan e, yüz otuz üç gerçi az da. E, o yüzden şey yapmıyoruz. Hadi.
Kaç tane vardı senin?
yüz otuz üç. yüz kırk falan deme. Sana bir kedi veririm.
on.
on.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Olmaz.
Tamam. Dur. Takaslar çıkma. Petleri geri çek. İki saat onunla uğraşmayalım.
Tamam, şimdi ben sana söyleyeyim.
Sen söylemedin mi?
Demin sen söyledin.
Ha tamam unuttum.
Şimdi kaç tane vardı?
yüz otuz üç ya.
<laughs> yüz otuz iki, yüz otuz iki, yüz otuz iki, yüz otuz iki.
Seninkini bile aklında tuttum.
Sondan çıkarabilirsin bence. Daha kolay.
Bunu vermeyeceğim aslında. Karşılığında anca ayıcık versen veririm. Neyse. Ee,
İstersen ayıcı koymamı isteyebilirsin. elli bir.
kabul etmezsin ki.
Bir bakarım.
Ha, kabul edersin. Anca iki tane ayıcığım çıkar.
Belki bloba kabul ederim.
Benim bulabım mu var?
Belki ben sana blob verebilirim yani. Neyse.
Niye bulabı ben kabul edeyim ya? Ayıcığa karşılık.
Bilmiyorum. Ayıcı mı? <laughs> Ayıcı mı koydun gerçekten?
Hayır. Tamam ben sana kırk yedinciyi istiyorum. kırk yedi diyorum.
Süre doldu.
kırk yedinciyi istiyorum. kırk yedi.
kırk yedi. Tamam. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
dört çıkartacaksın.
Neyden? Ha, dört çıkaracağım, anladım.
elli birden dört çıkartacaksın.
dört çıkardım ve <laughs> bence de olmaz.
Ya takalım. Yani tamam çık. Ee, ben senden birinci petini istiyorum.
Söyle. elli bir. üç tane vardı. Kabul etmeyeceğim. <laughs> Ama bu dokunum var zaten.
Kaç istiyorsun?
Kaç tane vardı? yüz elli üç mü?
yüz otuz üç.
yüz otuz üç.
Yeter.
<laughs> Üçüncü petini istiyorum. <laughs>
Ben sana beşinci seviye veriyorum. Çık işte.
Olmaz. Ben de istemiyorum. Üç tane var.
Ya ben sana Rakun'a bin tane veririm de.
Birleştireceğim. Ha.
Veririm de ben sana beşinci seviye veriyorum.
<laughs> Benim hiç film yokmuş bu arada.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.